Evet, Start Stop Sakarya olarak Start Stop'lu aracımıza zı yani bugün muayeneye sokuyoruz. Bakalım geçecek ya da kalacak, nelerden geçip nelerden kalıyor bakacağız. Fena sallıyorlar. Opel Vectra'ydı değil mi aracımız?
Vectra.
Vectra G L. Evet, şimdi biz karşıya gidelim. Bakalım sonuç ne çıkacak. Evet, Sakarya Adapazarı'nda bulunan TÜVTÜRK Muayene İstasyonu'ndayız. Aracımız karşıda bulunan Mega'nın hemen arka tarafında. Yine bize yaklaştığında videomuza kısa olarak devam edeceğiz. Evet, anahtar bizde kalmış. Aracımız ötüyor. Şuradan kumandamıza basalım, susturalım. Start stop full paketti. Ara ara devam edeceğiz. Evet, aracımızın muayenesi şu anda devam etmekte. Acayip kontroller yapılıyor. Start Stop Sakarya. Evet, bayağı derin çaplı bir inceleme yaptı arkadaş. Bizden önceki aracı herhalde bu kadar incelemediler değil mi Eray?
Ya yirmi dakikadır bekliyoruz abi.
Aynen, iyi incelediler.
Harbi iyi inceledi yani.
Bakalım ne olacak sonuç. Yine diyoruz Start Stop Sakarya. Evet, şimdi sanırım zor yerleri geçti. Şunu tutar mısın Eray'ım?
Tabii ki.
Kumanda hala bizde, arada bir basıyoruz araç stop etmesin diye. Far test kısmına geldik galiba. Evet, Start Stop Sakarya olarak neredeydi? Butonumuz burada. Aracımız muayeneden geçti. Eray'ım geçti mi?
Geçti abi.
Evet. Şimdi bakalım. Şöyle zoomlayalım. Buradan tarih vesaire görünüyor. Tabii muayeneci arkadaşın sözlerini kaydedemedik o arada. Bütün müşterilerine rahatlıkla söyleyebilirsin. Start stoplu araçlarda hiç bir sıkıntı yok. Muayeneden geçer dedi ki zaten iki bin on dört yılından bugüne kadar en az yedi veya sekizinci oluyor herhalde bu. Muayeneden geçtik. Evet. Start Stop Sakarya olarak iki yıllık muayenemiz bize hayırlı olsun diyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Evet.
Ne diyeyim? Start stop.
Sakarya abi.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Muayeneden geçtik.
Muayeneden geçer. Start stop'la ilgili problemimiz yok.
Evet, zaten geçtik.
Aracımız hafif kusurla geçti.
Hafif kusurlar. Tamam. Çok da büyük şey yok.
Tamam.
Eline sağlık.
Aracımız doğru.
Aynen.
yirmi altı D D beş yüz doksan dokuz.
Şöyle bakıyoruz. Aynen. Teşekkür ediyorum. Eline sağlık.
Bu kadar, iyi günler kardeşim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet. Muayene yapan arkadaştan da zaten kısa bilgileri duymuştuk. Bakalım birkaç hatamız mı var? Şey, hafif kusurlar var.
Evet.
Oku bakalım abi, neymiş hafif kusurlar?
Abi motor numarası okunamıyormuş.
O zaten klasik.
Zaten hep yakıt gaz boruları uygun olarak serilmemiş. Sıvı gaz sistemi ikaz etiketleri yok.
Yağ kaçakları mevcut demiş.
Hmm.
Camlar filmli demiş.
Filmsiz yapamam abi.
He.
O benim favorim.
Bir tane farımız nemli kalmış içi.
<laughs> Nemli mi kalmış?
He, bir de sinyal lambalarının rengi solmuş. Bu kadarmış yani.
Bunlarmış yani. Oo, bunlar bir şey sayılmaz o zaman.
Abi bir dahaki e, Mayıs'ın iki bin yirmi üçte otuz birinde görüşmek üzere dediler sana.
Bakayım. Ha, neredeydi?
Şurada.
Evet. Hemen şöyle yine start stop butonumuzu gösterelim.
Evet.
Arabamızı çalıştıralım. Sinan Özen de senin ağzını yerim diyor. Evet, aracımız çalıştı. Start Stop Sakarya olarak buradan herkese selamun aleyküm diyoruz. Evet, az önce sanki bir veda ediyor gibiydik ama edemedik. Etmedik yani devam olsun diye. Tek üzüldüğüm nokta arkadaş etiket yapıştırırken çekemedik ama sonuç olarak sıkıntı yok. Start Stop Sakarya, Start Stop'lu araçlar vesaire hepsi sıkıntısız, sorunsuz geçiyor. Dediğim gibi zaten iki bin on dörtten bugüne kadar bu işlemleri yapıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız olmadı. Bu videoyu da niye çektik? Yani böyle sorular geliyordu müşterilerden ya da arkadaşlardan. Kısaca onlara da